Her hafta doların üzerine 1 lira 1 lira koya koya ne olacağını artık kestiremiyoruz. Milletin canına okumuş, yetmemiş, dalga geçmeye başlamış olan tipler Japonya'nın diyor para birimi 114 lira. Hiç gördünüz mü diyor Japonya kalkıp para birimiyle ilgili bir bahis açsın, konu açsın vesaire. Şimdi Japonya'da kişi başına düşen gayri safi milli hasıla 48 bin dolar. Türkiye'de bu miktar ne kadar? Bakalım 7 bin dolar. Japonya ile Türkiye'yi kıyaslamak Almanya bizi kıskanıyor demek kadar saçma ve anlamsız bir cümledir. O yüzden bu kandırmacalara gelmeyeceğiz. Bugün yaşanan duruma bazı uyanık tipler milli ekonomi modelinden fikir devşirebilmek için ya Türkiye'de Rusya modeli uygulanıyor diye bir yalan safsata çıktı son zamanlarda. Neymiş bu Rusya modeli? Rusya'da para birimi değer kaybetmiş ama Rusya havalara uçmuş. Rusya'da bir devalüasyon oldu. Yani %30 civarı bir değer kaybetti. Peki nasıl kaybetti? Yıl 2013 veya 14 yanılmıyorsam Amerikan Devlet Başkanı Obama çıktı, dedi ki bu Rusya dedi çok ciddi anlamda küresel bir güç haline gelmeye başlıyor. Ve bizim Rusya'nın bu büyümesini durdurmamız lazım dedi. Obama'nın bu söylemlerinden sonra 120 dolar civarında seyreden petrolü Amerika Birleşik Devletleri bilinçli olarak OPEC dediğimiz bir birlik vardır. Bu birlikle bir hareket ederek petrolün fiyatını o günün şartlarında 30 dolarlara kadar düşürdüler. Rusya'nın da en büyük gelir kalemlerinden biri bildiğimiz üzere petrol. Yani Rusya'da kriz çıkarmak pahasına dünya ticaretini tehdit ettiler ve bozdular. Böyle olunca Rusya evet para birimi değer kaybetti. Evet 27 Şubat 2013'te Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Rusya'da Duma'da, Duma nedir? Bu Duma diyoruz havada kalıyor. Duma Rusya'nın Millet Meclisi. Buradaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oradaki karşılığı. Duma'da çıktı, milli ekonomi modelini anlattı. Putin'in danışmanları onları dinledi ve günün sonunda dediler ki biz bundan sonra Haydar Baş'ın yazdığı milli ekonomi modelini uygulayacağız dediler.
Ve Rusya bu modeli uygulayarak bugün bulunduğu konuma geldi. Burada detaya ihtiyaç yok. Peki Türkiye'de durum Rusya modeli mi? Biz bildiğin krizin daniskasını yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu krizin sebebi belli başlı tiplerin cahil cahil hareketleri. Şimdi derler ki size, ya Cumhurbaşkanımız Merkez Bankası'yla bir pozisyon alıyor. Doları yükseltiyor ama bir bildiği vardır derler ya. İnanmayın kardeşim. Hiçbir bildikleri yok. Çünkü bunun matematiksel hiçbir karşılığı yok. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve sonra çıkmış diyor ki faizle ilgili nas var. Nas ne? Ayet var. 20 senedir ülke yönetiyorsun. Şimdi mi duydun ayeti? O bir programda diyor ya gemicik aldık. Orada anlatmıyor mu krediyle aldık diye? Kadir Çöpdemir'in programı değil miydi? Orada diyor ki kredi aldık, paramız da yoktu. Kredi haram işlemişsin. Ama şimdi başkaca söz verdiğin yerlere verdiğin sözü tutmak olunca faiz haram oluyor. Ama gemicik alırken helal. İşte böyle yazık bir durumdayız. Türkiye'de bu adamlar doları yükseltti, dövizi yükseltti. Buradaki hedefledikleri anlam, amaç ne? Muhtemeldir ki cari açığı kapatmak. Türkiye'nin enerji açığı, yani enerji ithalatı 30 milyar dolar. Doğru mu? Peki Türkiye'nin cari açığı ne kadar? 30 milyar dolar. Yani sen enerjini üretsen zaten cari açığı kapatıyorsun. Şimdi bizim devletimizin sahip olduğu bütün kaynakları milletimizin yararına devletimiz kullanmak zorundadır. Bak Kayseri'deydim. Altın firmasını, altın madenlerini Kanadalı firmalara peşkeş çekmişler. Orada hala madenler işliyor. Diyorlar ki bir yandan 2023 yılında Lozan'dan dolayı diye bir yalanları var. Bak o da yalan. Biz kendi madenlerimizi, kendi kaynaklarımızı kullanacağız. Kendi insanımızın hayrına, faydasına. Ve dolayısıyla Türkiye bir enerji cenneti. Biz enerjimizi de üreteceğiz. Ha geldik iktidara, bir gün sonra mı değil, bir ay sonra mı? Hadi o da olmadı, 6 ay sonra üreteceğiz. Yani ben cari açığı da kapatacağım. Ve bu cari açıktan kaynaklı bir kriz yine yaşamayacağım.
Yani bu ekonomiyle ilgili gördüğünüz olaylar gerçekten gözünüzde büyüttürülen, esasında hiçbir zorluğu olmayan basit hadiseler. Ha nasıl zorluğu olmaz? Milli ekonomi modeline hakimsen. Sen ekonomiyi nasıl düzelteceksin? Bana bunu muhalefet de anlatsın, iktidar da anlatsın. En iyi çözüm yolları biz dışarıdan düşük faizli borç alacağız. Ya bunlardan dolayı bugünleri yaşamıyor muyuz zaten? Borçla bakın Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan da geçenlerde söylemiş. Ülkeler borçlanarak büyür. Biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak borçlanarak büyüdük. İyi yaptınız. Sonu bu işte. Senin paranın değeri yok. Paranın değeri yoksa insanın değeri var mı dışarıdakinin gözünde? O da yok. İnsanın değeri yok. Malının değeri var mı? O da yok. Sana kim niye senden çekinsin? Havada 3 tane pırpır uçurdum diye dünyayı fethedeceğini mi zannediyorsun? Artık uyanma vaktimiz geldi. Geldi derken geçti ama hala uyanabiliriz. Alarm hala çalıyor. Biz alarm olarak hala milletimizi uyarıyoruz. Artık dönelim bu gafletten, aklımızı başımıza alalım. Ve bak samimiyetle söylüyorum. Verin bu kardeşinize yetkiyi. Çözümümüz var. Ortaya koyduğumuz bir modelimiz var. Bunu hayata geçirelim. Bakın Rusya bu modelle, milli ekonomi modeliyle hakikaten dünyayı salladı. Çin bugün dünyanın en büyük gayri safi milli hasılasına, yani dünyadaki en büyük sermayeye sahip. 21 trilyon dolar yıllık gayri safi milli hasılası var. ABD'den fazla. ABD'nin 18 trilyon dolar. Çin bu noktaya geldi. Bu devletlerin tamamı bu modelle geldi. Biz de bunu başarabiliriz. Daha da iyisini başarabiliriz.
İl Başkanımız Avukat Fahri Gürgen Buran, Genel Başkanımız Hüseyin Baş'a Eskişehirspor'un formasını armağan ediyor.